Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı yakışıklı dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli kadın eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin aşk dolu paylaşımlarından, özel görüntülerinden, yepyeni fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.